Nurcan Alemdar üçüncü, Mücahit Uyar üçüncü olmuşlardır. Madalyalarını takdim etmek üzere Belediye Meclis üyelerinden Temel
Görevler meydan hakemlerine peçete getirelim, su getirelim. Görevli arkadaşlar. Küçük orta, küçük boyda final yapacak pehlivanlar acilen meydana.
Güreş Federasyonu Başkanı Sayın Hamza Yerlikaya tarafından gönderilen plaketleri Federasyon temsilcimiz Nizam Çebi Bey takdim ediyorlar. Sayın Belediye Başkanımız Doktor Nevzat Çimenoğlu'na, Alaplı AK Parti İlçe Başkanımız Faruk Çatıroğlu'na ve güreş ağamız Aydın Semerci Bey'e
Çok teşekkür ediyoruz.
plaketlerini takdim ediyorlar.
Adnan Bey, Adnan Bey.
Hayırlı olsun diyoruz ve
Çok teşekkür ediyorum.
yeter, devam edin.
Baş altında yarı final müsabakaları. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde güreş yapıyor Aslen Trabzonlu. Bugün burada Özdemir Mermer Granit sahibi değerli iş adamı Sayın Sezai Özdemir adına güreş yapıyor. Muhammedur Resulullah başaltının yarı finaline alkışlarla diyelim maşallah, Allah dermanlar. Küçük orta, küçük ve büyük boy final yapacak pehlivanlar lütfen.
Zonguldak Milletvekilimiz Sayın Özcan Ulupınar Bey, el meydanına şeref verdiler. Alkışlarımızla Sayın Milletvekilimize hoş geldiniz diyor. Alkışlıyoruz.
Sizleri hoş geldiniz mahiyetinde selamlıyor. Ağalarımıza alkış yapalım, alkış. Pehlivanlar. Tarih Kırkpınar'da 3 kez kürsü gördü, madalyalar aldı, finaller yaptı. Yene yene finale kalan pehlivanlarımız. Bugün burada pehlivan kuyumculuğun sahibi Sayın Orhan Yaman adına ve Erçal Fındık, Sayın Sait Erçal adına güreş yaptı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı aslen Sakarya Hendekli Mahmut Kavakçı. Değerli güreşseverler, Türkiye'nin dört bir tarafında iddialı güreşler yapıyor. Karamürsel Belediyesi'nin pehlivanı aynı zamanda avukat Levent Erdoğan Güreş Kulübü'nün de pehlivanı bugünün de iddialı ismi Güngör Ekin, Başpehlivanlar Diyarı Karamürsel. Final müsabakası.
Alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Birinci olmuştur.
Ünal Ünlü Belediye Başkanımız adına güreş yaptı bugün.
Pehlivanımızı alkışlıyoruz.
Evet, alkışlıyoruz, birinci olmuştur.
Başarılarının da devamını diliyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Alkışlar Ünal Ünlü için. İkinci Abdullah Açıkgöz. Teşekkür ediyoruz. Evet. Sebo. Vay Hüseyin Oğuz. Vay Hüseyin Oğuz. 67 FH 322 FR araç sahibi lütfen aracınızın başına. Alkış yok mu pehlivanlarımıza, başkanlarımıza? Alkış, alkış, alkış.
Bay Hüseyin Oğuz lütfen. Evet. Şimdi değerli güreşseverler, gerçekten güzel yeniş oldu. Başpehlivanlık müsabakası hocam, kolu kaldır da bilinsin kim oldu. Evet, Mahmut Kavakçı birinci, Güngör Ekin ikinci, kürsüye alalım ortaya kürsü. Mahmut Kavakçı birinci, ikinci Güngör Ekin, üçüncüler de gelsinler. Bugün yapılan güreşlerde Mahmut Kavakçı şampiyon oldu. Şampiyonumuzu alkışlıyoruz. İkinciye altın madalya. Buyur efendim. İkinciye gümüş madalya. Evet. Üçüncüye bronz madalya. İkinci gümüş madalya. Üçüncüye bronz madalya.
Daha parlak. Biraz fazla. Oğlum bu kadar ezmedim ya.
Şöyle bir hatıra fotoğrafı. Başarılarının devamlı olmasını diliyoruz. Diyoruz ki evet. Bugün yapılan güreşlerde birinci Mahmut Kavakçı, ikinci Güngör Ekin, üçüncü Ümit Balta ve Kaan Kaya olmuştur. Diyoruz ki Sayın Başkanım, Çanakkale Aydos, güreşler bitti, paydos. Hepinize seneye görüşmek üzere. Söylediğimiz sözlere birkaç kelime ekleriz. Seneye tekrar sizleri her meydanda bekleriz. Teşekkür ediyoruz.